Evet, herkese merhaba, ben Mustafa Craft yirmi ve bugün yanımda Göktuğ var, yani Joe.
Evet, herkese merhaba, ben Göktuğ. Sizinle bugün Mustafa Minecraft oynuyoruz. Sizinle bugün Mustafa ile Survival'a başladık. Ee,
Ee, bende biraz eşya var, yani yeni başlamış sayılıyoruz. Göktuğ,
aynen arkadaşlar, bir şey yapmadık. Ee,
ben aşağı inip ev yapıyorum. Sen de
ay madene düşme. Ay zıplayamadım, olsun madene de düşmedim. Evet Mustafa'cığım, e, ne yapıyoruz? Ev mi? Dur, bende odun var mı? Bende odun yok.
sekiz, iki, üç, dört, altı.
Ben kanki mağaraya iniyorum. Ha, yok, burada taş varmış ya, ben birkaç tane. Wow, demir mi? Demir var.
Aa, oyun kastı altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdilik böyle bir şey yaptım çünkü biz şimdi madene ineceğiz değil mi?
Aynen, o değil de ben e, kanka şey var mı sende? Çubuk.
Çubuk var.
Çubuk versene çubuk.
Çubuk yok ama çubuk var.
Çubuk var, tamam, çubuk ver bana, çubuk verme bana çubuk.
Çubuk yok.
Ne var abi ya çubuk?
Allah! Ben öldüm. Kesin. Oha, ölmedim.
Ne? Neredesin?
Aşağıdayım ben. An ya ne yaptın?
Gel buraya bir. Çubuk ver, demir buldum.
Al. Bir şey söyleyeceğim.
Crafting table da yapıver.
Aa, bana götürüyorsun.
İki tane çubuk ver, bir tane de crafting table yap.
Al. İki. Ya ne yapacaksın oğlum? Al tazı.
Oğlum demir taş kazma yapacağım, çubuk ver bana. Ha tamam.
Al manyak.
Hadi bay. Hadi bay bay sana.
Gir kanıma. Hani şey. Ay şeytanlık diyordum. Tüh.
<laughs>
<laughs> Gir kanıma.
Mustafa copyright yiyeceğim.
Hani bekarlık.
Mustafa copyright yiyeceğim. Mustafa.
Anam öldüm öldüm bu sefer. Aa, evet öldüm.
Eşyam var mıydı?
Vardı.
Neyse abi sen bana T P'le. Oha, şimdiden bayağı ben demir buldum. Oo, cidden bayağı ben demir buldum. Kaç? altı tane demirimiz oldu. yedi sekiz hatta.
Heh, ben eşyalarımı buldum.
dokuz, on, on bir, on iki,
Gir kanıma. Hani. Göktuğ bence gel artık.
dört. Abi on dört tane demirim oldu.
Evet, sen bana T P'len istersen.
Tamam dur geliyorum.
Gir kanıma.
Abi sen ne ara indin mağaraya ya? Nasıl çıkacağım?
Öldüm biraz önce. Ya ben çıkarım, bende e, bir, iki, üç altmış dörtlük bir kırk birlik şey var.
Taş.
Hatta şu an evet hayır e, tahta.
Evet hayır. Karışma. Demirleri ben kazıyorum kanki.
Tamam sen kaz.
Kanki. Kanki.
Ş- hedefim şimdi diamond bulmak.
Senin internet düşük biraz. Çekiyor. Ha yükseldi.
İnternet her zaman yüksektir.
Neredesin? Neredesin?
Ee, şu an e, taş kazma yapacağım.
Var.
Evet.
Bende var o.
Ee, Göktuğ Pro olmasa da Minecraft'ta işte idare ediyor.
Ne? Oğlum yürü git. <laughs> Pis.
Gel istersen bir hunger atalım.
Yok abi işte ben premium değilim arkadaşlar. Maalesef. Ee, arkadaşlar server bu arada ben kurdum.
İstersen ben kurardım, hiç kasmazdı.
Hmm.
Ama uğraşmadım.
Yani ben biraz kasıyor yani uğraşamadık.
Unturned çektim de Kemal'le e, sildim o videoyu.
Evet arkadaşlar ben de Unturned videosu çekebilirsem çekmeye başlayacağım artık. Ama genel... Ay abi demiri tahtayla kazdım demiri.
E, bence sen buraya gel.
Geleceğim bir saniye.
Hani.
Demir kazayım. Demir.
Gel.
Allah.
E,
Kanki şimdiden yirmi iki tane demir oldu yani set geliyor.
e, bende de şu an beş tane demir var.
Bende üç tane torç var. Abi kömür şey yapalım. Hmm, odun var mı sende? Çabuk yap. Kömür bulalım. Torç yapalım biraz.
Bende iki tane kömür var, dur. Stick yapayım.
Ben iki tane torç kaldı.
Bir kanama hani dur. Şöyle bende kaç tane torç var? sekiz tane torç var, yeter.
Oh, yeterli.
Biliyorsun değil mi? Bunu öğretmenlerim de izliyor.
Ay be. Ee, Mustafa'cığım burada bir şey yok galiba. Ben geri dönüyorum.
Buradan bütün öğretmenlerime selam yolluyorum ve bütün arkadaşlarıma da.
Evet. Ee, Mustafa
Başta beş G olmak üzere.
<laughs> Mustafa ben geri döndüm kanki, burada bir şey yok galiba diye. Hani bir şey var.
Ee, bence sen gel buraya, bir gel.
Geliyorum. Dur.
Yani pek bir şey yok diyorsun da sen bir gel bak, yukarı bak. Gel T P at.
Ee, hiçbir şey yok. Dur. Abi ben hep T P'leniyorum zaten. Benim işim T P.
Ee, bak altımızda ne var.
No. Ha kömür. Ver bakayım.
Anam of. İyi sıyırdım ha.
Su düş.
Neyse. Benim sesim iyi geliyor mu sana?
Geliyor abi, iyi geliyor sesi.
İyi. Evet, buradan e, Şenel öğretmene, yani İngilizce öğretmenime ve bütün arkadaşlarıma selam yolluyorum.
Ben de buradan beş T sınıfına selam yolluyorum.
E, seni izlemiyorlar ki, onu ne yapacaksın?
Ee, abi söylerim, izlerler. İzleyeceksiniz sizi kırbaçlarım.
Susar mısın? Ayıp oluyor.
Ha?
Ayıp oluyor. Susar mısın?
Tamam.
Lütfen, reytinglerimi senin yüzünden kırmak istemiyorum.
Tamam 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 tamam.
Reyting kırıcısı.
Kardeş ben oyunu peaceful aldım, haberin olsun.
Neden?
Abi acıkmayalım ya, daha ilk geceden bu ne?
Ne oldu uşağım? Karadeniz'e gemilerin mi battı?
Bir de bana diyordu copyright. Demir yok.
Bugün hiç balık yedin mi?
Demir yok mu? Demir verin bana. Ben demirsiz kaldım fakir.
Öyle denme ona. Damur verin la bana. İyi.
Kardeş burada bayağı bir madenler uzuyor kardeşim.
Benim on tane demirim oldu.
Sen neredesin? Kaç?
Hatta on. on bire geliyor.
yirmi iki. yirmi iki.
Tamam.
Uh!
Arkadaşlar bunun pro olduğunu zannetmeyin, pro değil.
Öleyim lan.
Var ya.
Abi yapma, abi, abi yapma. Abi P V P'ye bağlama işi ne olur abi yapma.
Ya döverim seni ha.
Tamam abi tamam tamam.
Sana bir şey söyleyeceğim, inanmayacağım.
Ne?
Benim ilk Minecraft oynadığım server P V P serverıydı.
Oha. Adam pro beyler. Ay bu ne, taştan düştüm. Yukarıya çıkalım mı? Canım sıkıldı benim, hani bir şey yok.
Aa, Diamond falan bulacağız.
Yuh abi daha dur, yeni başladık.
Ben bulurum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bodoslama dalarım.
Kaç dakika video, videonun dakikasında bak da uzamasın.
Aa, lav var galiba burada. Yok, torç varmış.
Bu niye? Nerede lan? Ay kastı.
Gir kanıma. Hani neyse.
Copyright yiyeceğim Mustafa'cığım, sus.
Gir konuma dostum. Hani bekarlık sultan. Unuttum şarkıyı senin yüzünden.
<laughs>
Var ya seni öldüreceğim. No no no.
Abi yap yap yap.
No çık, no çıkın ben.
Team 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 abi team abi team team.
Sana görüşürüz.
Oyuna da yazayım. Dur. Team abi abi team team abi. Neyse gece mi oldu? Bana mı öyle geldi? No you dead. Hayır hayır.
<laughs>
Abi almayayım ben ben şeyim ben, ben
Bak bilerek İngilizce yazıyorum ya, sen anlamışsındır.
Abi ben hayatımdan memnunum, ben almayayım yok. Teşekkürler. İyi günler, iyi geceler, ben almayayım, iyi akşam. Ha biri bana mı vurdu? Oyun kastı. Fuck you. Ben çıkıyorum. Öyle değilsin bir kere Mustafa. Her neyse abi neredesin? Dur T P atıyorum. T P Mustuk. Ay bu ne, neredesin? You didn't. Ha! <laughs>
Ki lan şarkı. <laughs>
Ya çıktım ya ben oyundan ya. Abi ben oyundan çıktım bekle.
Nasıl çıktın lan? Aa, oyun kapandı. Var ya.
Ne yap? Kolu kurttum sana.
Evet arkadaşlar, bu defa on yedi ne? Hadi Hamachi'ye bağlanıyoruz. Biz fakiriz hadi.
Dur abi daha oyun map'e gireyim. You have got a brand new key. Aa yeni anahtarımız varmış bizim.
Ne güzel.
<laughs>
İngilizcem çok iyi. Desem yalan olur.
Ya senden daha iyi. Hadi dur kırıyorum.
Ya dur bakayım, ikinci sınavdan kaç aldın?
İkinci sınavdan.
Hı.
Kaçtı hatırlamıyorum. seksen ikiydi galiba.
yüz aldım. Birinci sınavdan kaç aldın?
Birinci sınavdan doksan altı.
Ben de doksan altı aldım ama senden daha iyi İngilizcem, merak etme.
Hadi neyse, e, ne diyecektim ben? Hadi ha, gir. iki nokta üstü.
on yedi.
on sekiz sıfır sekiz.
Tutmadı ya.
Var.
Neyse arkadaşlar, nasıl bağlandığımı da görün. F G D diye isim mi olur ya? Senin yüzünden lag var.
Abi ne?
Gir kanıma hani var.
Hayır yok. Yok. Bak yazıyorsun.
Bana gelmiyor ama onu ne yapacağız?
Evet abi internetin bir çık gir yap. Çık gir. Çek gir.
Hayır. Ben çok gri sevmiyorum. Eee Trollololol trollololol. on beş F P S'li çekiyorum ya. Ha tamam, ellilere çıktı.
Artık vay be full internet bağlantısı. Kardeş ev tamam. Şu ineği öldürün, bu ne ya? Böyle inek mi olur? Gitsen şeye düş. Ha düştü.
Evi yapalım, sonra videoyu kapatacağım.
<laughs> Evet, tamam,
Sonra da oynamayacağız. Ben de videoları renderlayacağım, tamam mı? Konuşuruz sadece. Yağdır ses.
Git be inek, git be inek.
Şimdi sesim nasıl?
Şimdi sesin az geliyor.
Şimdi
Şimdi Allah. <laughs> Yok.
çok deli. Abi Minecraft filmi çekmem lazım benim ya.
Daha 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 içine girdim senin.
Abi Herobrine, ben Herobrine filmi çekeceğim.
Çekeriz birlikte.
Başrolde ben varım.
Şey Herobrine ben olurum. <laughs> Evet arkadaşlar Herobrine ben olurum.
Tamam.
Duyduğunuz gibi. Oh, oh.
Kemal de ben olacağım. Ay Kemal de benim ya- yanımda olan çocuk olacak. Ben başroldeyim. Kemal'i alacaklar mezara sonlara doğru. Ben de senden intikamımı alacağım, Herobrine diyeceğim falan. Şimdiden size parti yarıladık işte. Böyle bir şey olacak.
Hmm. Abi eve inek girdi.
Ya bırak kalsın ya.
İnek.
Poposunu poposuna vur.
Abi evden inek çıktı. Abi <laughs> epic fail. <laughs> Eve inek girdi, sık, sıktı.
Ev inek girdi. Ay kırma.
Kırmıyorum pardon. Kanki e, kapı yapabilir miyiz? Buraya
Kapı mı istiyorsun la iyi.
yapıver kardeş kapıyı. Ben sana da odun vereyim iki tane.
Tamam vereyim la iyi.
Kapıyı yapla.
Al sana kapı.
Oley kapıyla oynayacağım.
Yalama yapıyor.
<laughs> Yalama.
<laughs>
<laughs> Bu yalama.
Yalama düşüyor.
Allah. Boost yapayım mı kanki? Uçurayım mı seni?
Hayır, kalkar mısın?
<laughs> Kalktım yerimden. Abi ne yapıyor? Niye oraya sandık koyacaktım? Abi ben bir tane balta yapacağım ya. Bu ne?
Şöyle yapalım da bitireceğim videoyu burada.
Kötü başlamayalım.
Kaç?
Anam öldüm dermişim kardeşim. Aa, kırk sekiz tane torcum var, harcayayım ya. Ben fakir miyim de harcamayayım.
Ben fakirim, harcamayacağım.
Abi Outlast videoları gelecek bu arada. Ee, niye gelmiyor? Çünkü hesabımın adını unuttum. Onunla meşgulüm.
Abi.
Eğer unutursam da otuz milyon boşa gidecek. Ama tabi bulurum ben. Biliyor. Ben hack, hacker'ım.
Hak, hoçkersin sen.
Bana hatta hatırlıyor musun?
Hoçker.
Ee, mahallede Mustafa Hacker by Mustafa diyorlardı.
<laughs> Aynen.
Hacker by Mustafa. Mustafa Hacker'ı aramak için hemen arayın. sıfır yüz otuz falan. Oyun <laughs> yani ulaşmak için hemen arayın.
<laughs> Aramak için hemen arayın.
Epic fail'ler için de Mustafa'yı arayabilirsiniz.
Aramak için arayın. Kıralım abi.
Aklıma bir şey geldi de.
Sanki ben ağaç kastım biraz.
Mamalamasyon. Bu benim misyon.
Sus!
Bak seni
Üstüne çıktım abi. Ağırlıktan belki de oldu. Abi cidden belki de ağırlıktan oldu.
var ya, seni burada keser şişli köfte yaparım.
Cidden belki de ağırlıktan oldu. Ne biliyorsun ya, üstüne çıktım belki de ağırlıktan oldu.
Bak daha çok konuşursan kelleni keserim. You dead. <laughs>
Gelmedim ben, ben hiç gelmemiştim. Aynen.
Düşünsene adam eve giriyor. Kız olduğunu zannediyor. Giriyor, adam çıkıyor. Adam diyor ki you dead. Ben buraya hiç gelmemiştim ya. Hadi görüşürüz falan.
Ah, abi burası neresi? Buraya gelmeyi hak etmiyorum adamım.
Sen Minecraft'ta kız nasıl tavlanır izledin mi hiç?
İzledim daha önce. Ama hatırlamıyorum.
Senin Minecraft'ta hiç sevgilin oldu mu?
Hayır.
Benim üç tane oldu.
Kardeş benim küreğim var, adam ol. Kürek yaptım şimdi ben.
Ben benim üç tane vardı biliyor musun Minecraft'ta?
Oha hayvan öküz.
<laughs> Ama Minecraft'ta bak, sanal alemde.
Sanal alem. Gerçek hayatta tanışamadık. Kapıyı mı?
Çünkü hepsi on dört veya on iki yaşındaydı. İlk Lupita diye biri vardı.
Ha, Lupita'yı hatırlıyorum bana.
<laughs> İşte hiç sonra görüşemedik.
Bahsediyor makarna.
E, ondan sonra bir tane İngiliz kız vardı, yazışıyordum.
Hı.
E, benim daha büyük olduğumu zannetti. on dört yaşındayım. Üz-, üzgün işareti koyup serverdan çıktı utancından. Ama benim yaşımı öğrense var ya. Dedim ben Türk'üm ama üzgünüm dedim.
Tabii ki de.
Ben Türk'üm dedim. İngiliz değilim dedim. O da önemli değil dedi.
O Türkçe de biliyormuş yani.
Hayır, İngilizce okudum ben de çevirdim.
İyi. Tamamdır beyler, sandığımız hazır.
Var ya sen biraz önce bana ne yaptın?
Evet. Pardon abi, acı bana. Ee, şey.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Elimde et var. Abone olmayı unutmayın ve bütün beş G sınıfına ve öğretmenlerime selam yayıyorum.
Hoşçakalın.
Son olarak da şuna vuruyorum. Hadi bye.
<gasps>